Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey oynayacağız arkadaşlar. Jailbreak'ta sizce ne almışımdır? Sizce? İşte bunu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu. Buggati. Buggati ile her yeri soyacağız. Başlık bu. Şu çok sekiyor da şunu alayım. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar C'ye basınca bakın. Gördünüz mü? Böyle yapıyor. Ve ben de bunları tutuklamaya geliyorum. Hop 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 hop. Yanma be. Öldüm. Biliyorum bunu. AK düştü. Evet arkadaşlar şu an basmamız lazım buradan. Gördüm onları zaten. Hemen bas bas bas. Arkadaşlar bu yüzü veya şeyi nasıl yaptım? Yüzü yaptım zaten, onu gösterdim size. Nasıl yaptığımı gösterdim. Bir de kıyafetini nasıl yaptığımı göstereceğim. Tabi Robux'lu gibi oluyor ama değil. Öyle sanmayın yani. Ama 1-2 Robux'um olmuştur ya. Aynen. 1-2 onlar da bana atmışlardı. Bir kere Robux istemiştim bir kere birisinden, ondan. Bak. Onu alacağım şimdi. Aha. Benim Bugatti'ler burada. Bunu mu bulsam, arasam yoksa sekmiyor değil mi bu? Aynen sekmiyor. Daha demin sekiyordu. Şuranın içerisinde biliyorum onu. Selamünaleyküm. Ne haber? Ha. Öl. Al lan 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 lan. Gel gel gel. Ben. Al lan al. Aa. Kaçırmamam lazım onu. Elimde Buggati var. Ben mi kaçıracağım onu? Buradan gitmiş olmalı çünkü buradan. Görmedim sanma. Ezik. Motorla mı gidiyor lan o? Ana. Dur dur dur. Aa, olmadı. Sen nana yedi. Aa. Doğru ölmüştüm. Bas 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 bas.
Oradan kaçamazsın bebeciğim. Gel bakayım. Bir de eğiliyor ya. Hop. Hop. Bala. Sen geber artık. Senin süren doldu. Tamam, sıkıntı yok şu an. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Bugatti'mde her yeri tutuklamak ve soymak. Şimdi arkadaşlar hırsıza geçiyorum. Selamünaleyküm. Şimdi hırsıza geçtim arkadaşlar. Hemen gidelim şuradan. Buralardan şey alabilirim. Bir şeyler çalabilirim. Key kart falan. Bu bebeler zaten oyunu bilmiyor da. Onları alayım ben. Paralar az. Benim param az olduğuna bakmayın. Buggati aldım çünkü. Aha. Bizim Piggy burada bak. Arkadaşlar bu Piggy şey işte ya. Böyle. Abla yapma. Abla. Abla. Abimsin ablamısın bir kaçın lan. İyi. Selam. <laughs> Alamadı ki. Alamadı katma. Moralini bozma. Evet arkadaşlar. Hadi hop. Hadi hadi bas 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 bas. Aa, kaza yapıyorum. Şimdi o şeyde yoldaki Bugatti'yi alacağım. Neden? O şeyle alarmlı. Onu alacağım çünkü. Beni polis sanacaklar. Ben de onları öldüreceğim böyle bu silahlarla. Bas. Hadi. Çok yavaş bu ya. Bir şuradan donutçuyu soysak tam olacak. Soymuşlardı buraya. Zaten bizimkileri soymadan duramaz. Şuna bak. 600 bin olacak. O şey 600 bin arabayı alacak biliyorum onu. Ay 750 klas. 2331 liramız oldu arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz Bugatti'ye doğru. Ama öbür o yoldaki Bugatti'yi alacağım. Tabii ki de bunu iptal edeceğim buradan. Buradan bas. Lan nereye gidiyorum ya? Lambayı almaya alışmışım ben. Yanma. Gel gel. Salak. Haha, ne oldu ne oldu ne oldu? Ha ha ha. Şunu alayım ben geçeyim. Bu zaten cam fırlıyor. Lan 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 lan.
Oş ya. Of. Bu ne abi? Abi kötü ya. Çok kötü şu an. Çok kötü. Aynen çok kötü oldu. Of. Olmadı ya. Olmayacaktı bu. Saçmalık oldu işte. Nasıl bir şey abi bu? Nasıl yiyeceğim ya? Bas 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 bas. Bunlar böyle bak promo kod almış. <laughs> Allah'ım ya. Çıldıracağım. Kesin o promo kod aldığım dediğim var ya. Kesin o birinci. Ne dedim? Ne dedim abi? Ben bunları bilmez miyim? Friend eden bakalım. Kabul edecek mi? Neyse ki prolara friend atınca kabul edip bize para veriyorlar. Heh. Heh, bir dakika. Bir dakika. At. Yumruğu at. Bir dakika. Bekle. Deybal bekle. Bekle bekle salak. Lan bir de vur. Heh, sık sık öldür beni. Hadi. Yemez. Hadi bakalım. Yemez değil mi? Hadi vur. Vur. Ha, yemezler. Hadi be. Hadi bas. Çünkü adam da. Lan mal mısın lan? Aha, key kart aldım, ben gidiyorum. Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba ba ba. Pompalı elim kaçayım yeter. Bu ne alamaz zaten. Bu oyunu bilmiyor. Onu anladım. Hackleyeceğim bir de. Abo. Bu Allah. Aa, aşağı gittiğimi sanıyor da. Aşağı gitti şimdi bas. Abi K ile çıkıyorum. K'siz çıktım. K ile çıktım. Ay. K'siz girdim. K ile çıktım. Çok iyi. Ha, bunları almayacağım. Kestirmeden gideyim. Neredeydi ya? Aa, tamam. Şimdi anladım. Bak girerken bunu çaktırmadan şöyle yapacaksınız. Buradan girerken de al sana girmek. Ana. Böyle veriyor mu? Selam. <laughs> Oo.
Neydi? Nerede? Nerede? Heh, öbür yerin köprüsündeydi. Tabii ki de gitmediyse. Gittiyse sıkıntı. Sıkıntı şu an. Çok kötü. Çok bir sıkıntı. Çünkü yok, tamam, sıkıntı yok burada. Bir de adım Umut 67 26 4. İstek atabilirsiniz. Bazıları ne? Bu kim lan? Aa, selamünaleyküm. Artist. Ana. Lambo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lambo oynamak istiyorum. Yok lan. Gitmeyeceğim. Ana, Bugatti ile Lambo'ya para harcamasaydım 600 bin ediyordu. Toplam sence? <laughs> O 600 binlik araba var ya. Adını bilmiyorum ya. Unuttum. Bak artist. Lambo'yu aldık, almış gidiyor. <laughs> Bir şey kendinize. Aa! Bas. Üstümü değiştireyim şuradan. Buradan basmam lazım. Helikopteri ne yapacağım ben ya? Ben Bugatti elimle giderim. Kendini bir şey sanmış. İkisi de sanmış bak valla. Ya senin ben. Şimdi ayıp olacak. Ana. Ben hiçbir şey anlamadım ki. Hepimiz birden girmesek olur mu? Hop. Şöyle çıkamadınız ya. Çıldıracağım. Şöyle. Şöyle. Hoppala. Şimdi buradan garaja gidelim. Buradan garaja gidelim hemen. Lan nereye gidiyorum ya? Garaj burada ya. Hoppala. Hop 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 hop. Tamam, sıkıntı yok. Ucundan çıkayım diye ettim de. Çok kötü oldu ama. Bas hadi be.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Ben de gitmeyelim yeter. <laughs> Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videomuza like, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve şöyle bay bay.